Teknorex'ten merhabalar, ben Arif.
Ben Onur.
Arkadaşlar bugün sizlerle daha öncesinde kutu açılımı ve ön incelemesini yaptığımız Tulpar T yedi V yirmi bir nokta sekiz nokta bir on yedi nokta üç inçlik canavarımızın detaylı incelemesiyle teşekkür ediyorum.
Kardeşim tebrik ediyorum seni. <laughs> Şu an te- acayip tebrik ediyorum seni.
Karşınızdayız arkadaşlar. Öncelikle detaylarından bahsedelim, ufak tefek özelliklerinden.
Kutu açılışında bahsettik. Tekrar bahsedelim.
Evet.
İşlemcisi yeni nesil on birinci nesil on bir bin sekiz yüz H. Bir tane üç bin yetmiş R T X destekli ekran kartı var. sekiz gigabaytlık iki tane toplamda on altı gigabaytlık RAM'i mevcut. bir terabaytlık M iki de S S D'si var.
Zaten cihazı öne çıkaran detaylarından biri R T X üç bin yetmiş olmasıydı. Ee, hani asıl canavar olayını tam anlamıyla yaşatan bize R T X üç bin yetmişin var olması. Onur, dış kasa ve tasarımdan birazcık bahsedelim abi.
Daha önceki videosunda aslında bahsetmiştik. Bir önceki modeliyle olan yine magnezyum kasaya sahip. Ee, o kasada da bu kasada magnezyum kullanılmış. Bunun sebebi ise tamamen ısıyla alakalı. Bu ısıyı sağa sola yayma konusunda bunu kullanmışlar. Gerçekten başarılı. Ee, şunu geçen videoda söylemiştik. Sağa sola, e, ısıyı yayarken kasanın biraz ısınmasına sebep oluyor ama böyle gözle abartılacak, işte yumurta pişirecek cinsten değil tabii ki.
Yani el yakan cinsten değil, değil mi? Ee, o zaman abi sağına soluna ve öndeki giriş çıkışlardan bahsedelim. Ee, cihazın sağ tarafında iki tane U S B üç nokta sıfır girişi, e, bir S D kart, hafıza kartı diye adlandırabiliriz, girişten mevcut. Sol tarafında ise bir U S B üç nokta sıfır ve, e, kulaklık ve mikrofonlar iki ayrı girişi var. Arka tarafında power girişi, LAN girişi, bir Type-C ve H D M I girişi mevcut.
Her şey dağılımı çok güzel.
Cihaz ki, e, cihazın her yönünde dikkat edersen abi, e, hava giriş ve çıkışlarını sağlayan, o sirkülasyonu sağlayan, e, bölmeler mevcut ki soğutmayı önemli derecede arttıran bir, e, başarım.
E, klavyeden bahsedecek olursak da dört kademeli, dört farklı bölmeli bir R G B aydınlatması mevcut. Yani dört farklı şekilde yanıp sönmesini, bu nefes dediğimiz, e, farklı modlarını çalıştırabiliyorsunuz. Ayrıyetten de mouse'un touchpad'inin altında yaklaşık bir on beş santim yirmi santim kadar da uzunluğunda bir, e, R G B aydınlatma mevcut. Bu artık önceki kasalardan daha bir farklılık yaratmış.
Zaten özellikle Tulpar serilerinde biliyorsun bu ön tarafta bir, e, ufak bir aydınlatması oluyordu. Alt tarafa yansıyan bir Tulpar yazısı, Monster yazısı gibilerinden. Ama bunu biraz daha özelleştirmişler. E, tatlı ve güzel durmuş abi.
Kasanın ağırlığından bahsedelim. iki nokta üç kilogramlık bir ağırlığı var. yirmi milimetrede bir kalınlığı var. Ekranından bahsedelim. on yedi nokta üç inçlik Q H D yüz altmış beş hertz S R G B I P S mat ekrana sahip. E, cihazın fiyatından bahsedelim. Fiyatı biraz aslında şöyle.
Biraz. Ya aslında Kur olayına göre e, birazcık
Kuru, evet, maalesef şu anda kurdan sebeple birazcık yüksek kalıyor. Fiyatı yirmi dokuz bin beş yüz doksan dokuz T L. Ama şu anda almak isterseniz tabii ki ön siparişte Monster Notebook kendi sitesinde mevcut. Ee, bu cihazı Windows on bir olarak kullandık. Siz de alırken Windows on bir olarak gelecek. Biz oyun testlerinin hepsini Windows on birde yaptık. Ee, hangi oyunları oynadık? Battlefield iki bin kırk iki, Flight Simulator iki bin yirmi ve Age of Empires dört.
e, deneyimlediğin kadarıyla oyun performansı açısından nasıl bir durumda karşılaştın?
Şöyle söyleyebilirim. iki bin kırk iki için Battlefield için e, yaklaşık seksen beş ile yüz beş yüz on F P S arasında bir e, F P S değeri aldım. E, bu F P S değerleri, grafik ayarları ise optimize edilmiş en iyi durumdaydı. Yani Ultra'da değil, Low'da değil, Medium'da değil, tamamen cihazın optimize edilmiş ayarlarını oynadık. Gayet akıcıydı. Herhangi bir kasıntı, işte delay, atlama, zıplama, kasma herhangi bir şey yoktu. Gayet güzeldi. Flight Simulator'da aynı şekilde oynadık. Ultra'daydı bu sefer tamamen ayarlar. Hiçbir şekilde onda da kasıntı veya başka bir sorun yoktu. Ki Age of desen ayrı bir dünya. Ee, çok oynayanı var. Hani oyun içine girmeden söyleyeceğim. Zaten kasıntı yapacak kadar güçlü bir oyun değil ama şu anki günümüzün en çok oynanan eski strateji severlerin oynadığı bir oyun olduğu için onu da test ettik.
Ama şöyle bir şey var abi, yani grafik olarak e, yani bir Flight Simulator gibi olmasa da şimdi ordu büyüdükçe biliyorsun hani onun bir işleme süreci bilmem ne, illaki bir kasmalar, e, işte sıkıntılar oluyor.
Bir Flight Simulator veya Battlefield değil tabii ki. Ki Flight Simulator bu arada gerçekten yardıracak şekilde cihazı kastırıyor.
Yani Flight Simulator
Ama yine de herhangi bir şekilde Ultra'da bir kasıntı, bir donma, hiçbir şey yaşatmadı.
gayet başarılı diyorsun yani.
Evet, gayet başarılıydı. Bir de, şun, bir de şundan bahsedelim. E, Notebook'ta Monster'ın herhangi bir ürününü aldığınızda bu veya diğerleri dahil olmak üzere garantiye götürdüğünüzde ücretsiz, sınırsız bir şekilde e, bakım ve temizleme var. Bunu da not olarak ekleyelim. Tulpar T yedi V yirmi bir nokta sekiz nokta bir Monster Notebook'un incelemesini yaptık. Aşağıya yorumlar kısmına yorumlarınızı ve beğeninizi atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.